Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Unity'ye gelen yeni güncellemeyi yapacağız. Bu güncelleme eski güncellemede kaldığı zaman security güvenlik hatası veriyor ve yaptığımız programımızı çalıştıramıyoruz. Doğru düzgün bir şekilde kaydetmiyor, çalıştırmıyor. Şimdi bu hatayı ben şu an daha yeni fark ettim. Hemen videosunu çekeyim dedim. Bu güncellemeden sonra benim yayınladığım, Play Store'da yayınladığım oyunumda güvenlik hatası vermiş. Ben de o bildirimi görmediğim için 60 gün boyunca güncelleme yasağı geldi. Yemişim. Şu şekilde. Bir uyarı gelmiş. Ağ kötüye kullanma politikası, cihazlar ve ağ kötüye kullanma politikası ihlalini yapmışım. 3 gün süre vermişler. 8 Ekim'e kadar bir gün süre vermişler aslında. Şu şekilde hemen güncellemeyi yapıp tekrardan yayınlamamı istemişler. Görmediğim için yapamadım. 60 gün boyunca güncelleme, yeni yaptığım güncellemeleri yayınlayamayacağım. Bu şekilde bunu gördükten sonra Unity'ye hemen geldim. Project kısmından, Instant kısmından Instant Editor kısmına basıyoruz. Buradan yeni gelmiş olan güncelleştirmeleri indiriyorsunuz. Mesela bak şu anki gelen güncelleme bu şekilde. Bu şekilde ben bunu indirdim. İndirdikten sonra Project kısmından uyarı kısmı vardı burada. Şu uyarı. Şu uyarının üstüne tıklayıp seçili olan 62F1'i yeni yüklediğim 62F2'ye geçiyorum. Yaptığımız projeler yine aynı kalıyor. Aynı şekilde devam ediyor proje. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Bunu indirdikten sonra AAB dosyasını indirip Play Store'uma tekrardan güncellememi gönderdim. Onay bekliyorum. Hata çözümü bu şekilde. Yeni güncellemenizi yapın. Hata bu şekilde çözülmüş oluyor.